Evet beyler, bugün de sizlere G T X bin altı yüz altmış Super'in mining ayarlarını göstereceğim. İlk önce şöyle bir miningimizi başlatalım. Evet, normalde kart, e, hiçbir ayar yapılmadan yirmi beş yirmi altı M H'lere gören bir kart. Şöyle bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kendi ayarında yirmi yedi M H'ı, yirmi altı M H'ı gösteriyor bize. Şöyle de göstereyim kendi ayarında olduğunu. Isı derecesi gördüğünüz gibi elli yedi dereceleri görüyor şu anda kendi ayarında. Şimdi benim, e, kendi yaptığım bir ayarı göstereceğim size. Bu ayarla otuz bir otuz iki M H alabilirsiniz. Ya ben biraz da açıkçası kartın ömrünü kullanmak, yani kullanmaktan kastım şu. Kartın ömrünü azaltmadan uzun süre kullanmak için ya, yani bu derecede bir ayar yaptım. Ayarımı göstereyim size hemen. Evet, gördüğünüz gibi power limit elli altıda. Temp limiti istediğiniz gibi yapabilirsiniz. O zaten pek önemli değil. Core clock'u sonuna kadar kıstım. Yani pek önemli değil. Zaten bin yüz elli mi? O civarlarda falan olması lazım mining'i tam desteklemesi için. Yani core clock zaten bildiğiniz gibi pek önemli değil. Memory clock'u da bin elli yaptım. Bunu bin iki yüz yapıp otuz iki M H alanlar var. Ya bilmiyorum, benim için yani bunu yüz elli daha arttırıp otuz iki M H alacağıma böyle dursun. Yani otuz bir buçuk alayım. Yani ara sıra cidden otuz ikiye de çıktı oluyor. Yani en azından V RAM'in ömrü uzun olsun diye ben böyle düşündüm, böyle yaptım. Yani sizin işinize nasıl gelirse isterseniz biraz daha arttırabilirsiniz ama kartınız bence zarar görür. Yani en iyisi böyledir bence. Ben hatta binde kullanıyordum, bin elliye çıkardım. binde kullandığımda otuz bir nokta üç falandı. bin elliye çıkardığımda otuz bir nokta beş oluyordu. Şöyle bir bakalım hatta beraber. Şimdi bekleyelim. Bakalım kaç M H'lara çıkacak.
E, şu anda otuz bir M H'e çıktı. Şu anda mining açıkken bu ayarı yaptığımız için tam performans da vermeyebilir. Ama size şöyle diyeyim, e, gece yani sürekli uzun kullanımda böyle durduğunda yani otuz iki görüyorum ben ya. otuz ikiyi görüyorum. otuz bir buçuk otuz iki arasında sürekli dolanıyor. Şu anda sonradan bir ayar yaptığımız için şöyle kapatıp açsam şu anda daha yüksek olacak. Hatta göstereyim size. Şöyle açalım şuradan bir, bir kere de. Ya dediğim gibi kartın ömrünün uzun olması açısından bence, e, en mantıklı yapılan ayar şu anda YouTube'da gördüğüm kadarıyla fullleyenler var inanın ki yani. Ya gerek yok ya, o kadar zorlamayın kartı ya. Yani şurada üç beş kuruş daha fazla kazanacaksınız diye kartın ömrünü bitirmeye gerek yok. Evet, otuz bir nokta üçte başladı yine. Ya dediğim gibi yani uzun süre böyle kalırsa ya artıyor yani. Yani otuz ikilere kadar çıkıyor, evet. Ya isteyen kullanabilir, isteyen kullanmaz, bilmiyorum, kendi tercihiniz. Yani bu M H'ları görüyor bu ayar. Yani bir like atarsınız artık. Allah'a emanetsiniz, görüşmek üzere.